Merhaba dostlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Yeni bir kamuoyu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. Yeni bir iş sözleşmesi var. Lütfen burada verilen bilgilerin bir yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım ve devam edelim haberimize. Birleşim Mühendislik Isıtma, Soğutma, Havalandırma Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yeni iş ilişkisi arkadaşlar. Özet bilgi: şirketin yeni sözleşme imzalaması hakkında. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Yapılan açıklama düzeltme mi? Hayır. Yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır arkadaşlar. Rönesans Medikal Taahhüt İnşaat Anonim Şirketi'ymiş müşteri ve bugün, yani işin başlama öngörüldüğü tarih bugünmüş. 12. ayın 7'si 2022. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerine etkisi şirketin cirosuna ve karlılığını olumlu etkileyecekmiş arkadaşlar. Şirketimiz ile Rönesans Medikal Taahhüt İnşaat Anonim Şirketi arasında Gaziantep Entegre Sağlık Kampüsü projesi kapsamında buhar tesisatı için 554.975 Euro artı KDV ve 7.257.591 TL artı KDV olmak üzere bugün 12. ayın 7'si 2022 yeni bir sözleşme imzalanmıştır. Söz konusu sözleşme bedeli güncel kur ile 21.399.426 TL KDV dahildir. Bu bildirimle birlikte Gaziantep Entegre Sağlık Kampüsü projesinin mekanik ve elektrik işleri için şirket ve bağlı ortaklığın imzaladığı sözleşme bedeli daha önce alınan iki sözleşme ile birlikte güncel kurla toplam 960 milyon 363 bin 406 TL KDV dahil ulaşmıştır. Evet, bu önemli, bu da önemli görüyorsunuz. Birleşim Mühendislik Gaziantep Entegre Sağlık Kampüsü projesindeki aldığı toplam ihale bedeli, yani iş sözleşmesi bedeli 960 milyona ulaşmış arkadaşlar. Bu yeni sözleşmenin değeri de 21 milyon 400 bin civarı, işte 399 bin 426 TL KDV dahil. İşin süresi 5 ay olarak planlanmıştır. Kamuoyunun bilgisine sunarız. Aksi bir durum olduğunda bunu bildirmekle yükümlüdür Birleşim Mühendislik. Evet arkadaşlar, şimdi hissenin şu anki durumuna bir bakalım. Bakalım bu KAP açıklaması çünkü erken yapıldı. Hissede bir pozitiflik sağladım sağlamadım görelim. Karşılaştırma açısından önce Borsa İstanbul'u bir görelim. bist 100 şu anda haftanın ortası çarşamba günü saat 12.41 itibariyle 0.95 negatifte arkadaşlar. Gün içerisinde pozitifte de oldu ama şu anda satış eğilimi var Borsa İstanbul'da. Son 2-3 saate kadar böyle belki paralel de gidebilir ama yine de bir yukarı ivme kazanacağı düşünülüyor.
Evet. Hemen bakalım Birleşim Mühendisliğe. Birleşim Mühendisliği Isıtma Soğutma Havalandırma Sanayi Borsa İstanbul'un neredeyse %1 negatifte olduğu bir ortamda şu anda pozitif diyebiliriz arkadaşlar. Pozitif yani diyebiliriz diyorum, pardon. %2.20 yukarıda. Açılışla birlikte sert alış almış görüyorsunuz hisse. Büyük ihtimalle kapı etkisi olabilir ve sonra alışlar ve kar satışlarıyla birlikte dalgalı bir seyir ve en sonunda da 1.98 şu anda mesela yukarıda gözüküyor. 5 günlük durumda 0.43 negatiflik söz konusu iken Birleşim Mühendislik bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi 2.20 ile yukarıda gözüküyor. Yani çok düşük bir fiyat gibi gelebilir ama size 20 milyon civarı, 20 milyon gibi bir anlaşma. Buna rağmen şirketler açısından böyle etkileyici sonuçlar da doğurabiliyor bazen. Çünkü Borsa İstanbul negatif olduğu bir ortamda. Şu anda da bu hissede de bir satış ivmesi var ama görüyorsunuz. Pozitif gözüküyor şu anda arkadaşlar. Saat 12.57 itibariyle. Evet dostlar, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize bol bol kazançlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Tekrar hatırlatalım. Burası lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayın bunları.